Seherde Bir Bağa Girdim. Güzel bir Erzincan Tercan türküsü. Aşık İsmail Daimi'ye ait. İki dörtlük. Bu eser takma tezeneyle çok lezzetli oluyor. Fakat yazımı düz yazılmış. Düz yazılıyor. Fakat biz boğma tekniğini kullandığımız zaman otomatikmen pedal ses kalıyor ve yan sesler, yani nasıl re, la ile, si, fa ile, do, sol la bütünleşiyorsa, harmoni bir ses alıyorsa o şekilde kendiliğinden boğma haliyle yan sesleri yüklüyor. Zaten onun tanımı olmaz. Yani bizde şu var. İç Anadolu'da olsun, Doğu Anadolu'da olsun, kırsaldan bir eser çıkıp kente gelene kadar bir evrim geçiriyor ister istemez. Bu hep böyledir, böyle de olmuştur. Tabii ki bence yapıcı bir yanı vardır. Yani lezzet katıyor. Bir de eskiden gezgin aşıklar vardı. Yani bakın Anadolu'da aşıklara söylediği türküler yıllar sonra bir evrim geçiriyor. Yeni kuşaklar onu daha farklı yorumluyorlar. Bu elimizde olan bir şey değildir. Fakat kimse yani oturup da bunu sadece şu ana kadar Erol Parlak'ın bir kitabında var. Şelpe 1'de yazılmış. Şelpe için bir de pençe-i aba şekliyle parmakla çalınma tarzını ben oradan görmüştüm. O haliyle pratik videosunu çekeceğim. Şimdi önce bir inceleyelim. Yani pedal sesleri yazdım. Si, do, re, si, do, do. Si, do, re, si, do, do. Şimdi burada da bir değişiklik ben yaptım onu tabi. Orada mesela do, do, si, si, si'dir. Ben burada geçkileri rahat oluyor. Öğrencilerimden edindiğim tecrübeye göre daha bir rahat geçiş yapılıyor. O yüzden do, si, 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 si. Duyumu da hoş oluyor. İkinci ölçümüzde böyle bu şekilde do, si, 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 la, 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 la. Buradan takmayı tezeneyi alıyoruz. Daha sonra dolap yoktur aslında orijinalinde. Ben biraz da tahtadan dolayı biraz daha şeyli, tasarruflu kullanmaya çalışıyorum. Dolap koydum. İkinci tekrar yazmadan ikinci gelişinde la'da karar kılacağız. La, sol, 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 sol ve tekrara gidiyoruz. Si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 la. Birincide la, sol, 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 sol. İkinci gelişte cevapta la, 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 la. Ve Arada bir geçkisi var. Takma tezeneyle. Şimdi orada orijinalinde do, re, do, do, mi, re, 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 do, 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 si şeklinde seyreder. Fakat benim çaldığım tarzda do yerine la alıyoruz. Re'yi vurup do'ya çekiyoruz. Pratikte daha iyi algılayacaksınız. Yani la, re, do, la, mi, re, la, re, do, la, do, si şeklinde böyle geriye giderek bir nüans katacağız oraya. O pratikte daha iyi algılanacak. Şuradan başlıyor. 7. 8. ölçü. Aslında 8 ile 9, 6 ile 7 aynıdır. Fakat burada si'den çıkış yapıyor. Ama benim bu çaldığım tarzda la'da çıkış yaptığı için fark etmiyor. Aynıdır. La, re, do, la, mi, re. Bakın la, re, do, la, mi, re. La, re, do, la, do, si. Yani aynı duruma gelmiş oldu. Devam ediyor. La, do, si, la, re, do. La, do, si, la, re, do. La, do, si, la, si, la. La, si, la, la, do, si, la, si, la, la, la. Orijinal notasında da böyle bir iki şey yoktur. Tekrar bölümü iki kez üstte yazıldığından dediğim gibi tasarruflu kullanmam için. Fakat bu eserden ben iki kez çalıyorum. Çok hoşuma gidiyor. O şekilde çalıyorum. Daha bir kulağa hoş geliyor. İsterseniz bu arayı bir kez de çalabilirsiniz. Çünkü orijinalinde bir kez yazıyor. Ben iki kez yapıyorum. Toparlıyorum. La, re, do, la, mi, re, la, re, do, la, do, si, la, re, do, la, mi, re, la, re, do, la, do, si, la, do, si, la, re, do, la, do, si, la, re, do, la, si, la, la, do, si, la, si, la, la, la. Burada şu kısım hemen orijinalde geliyor. Fakat yerim olmadığından şuraya geleceğiz. Pratik olarak tarif edeyim dedim. Sanyo koyamazdım. Sanyo koyduğum zaman buraya gelip şurada bitirmemiz lazım o zaman. Yani şöyle de yapabilirim. Sanyo diyelim. Tamam, Sanyo'ya dönelim bundan sonra. Burada bitirdikten sonra şana geçmiş oluyoruz. Evet, buradan gelip şimdi buraya şan bölümüne gelince şan bölümü çok rahat yazdım. Yani ufak tefek bir değişiklik hep aynı gitsin diye, herkesin çalabileceği bir tarz olsun diye. La re re, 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 la, re, mi, fa, mi, re, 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 la. Bu şekilde. La, re, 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 la, es, re, mi, fa, mi, re, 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 la. Ve yine başa dönüyor. Şimdi solfejini yaparsak si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 sol, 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 si, do, re, si, do, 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 si, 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 la, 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 re, do, la, mi, re, la, re, do, la, do, si, la, re, do, la, mi, re, la, re, do, la, do, si, la, do, si, la, re, do, la, do, si, la, si, la, la, si, la, la, do, si, la, si, la, la, la. Ve tekrar oraya alıyor yukarıyı. Ondan sonra şan geliyor. Seherde bir bağa, yani la, re, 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 la, es, re, mi, fa, mi, re, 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 la şeklinde bu şekilde seyri devam ediyor. Tabii sizlere önerim, lütfen dinleyin. Yani herkesten dinlemeye özen gösterin. Sadece tek yerden beslenmeyin. Daha sonra kendi fikriniz de oluşacaktır. Fakat bu tür eserlerde takma tezeneleri çok iyi çalışmak gerekir. Yani şu bileğiniz oturması lazım. Özellikle takmalarda. Sanırım anlaşıldı. Bu tür zor eserleri öğretmek de kolay olmuyor. Bu kadar <laughs> diyebilirim. Evet, pedal seslere dikkat edeceğiz. Ölçüleri numaralandırdım. Birkaç alterasyonlara, yani şunların yerleri değişti. Ben orijinalinden farklı yazdım. Onun dışında seyri aynı eserin. Seherde bir bağa girdim. Boğma, kapama ve bare şeklinde çalınacak. Üst kısmı özellikle. Burası da takma şuraya kadar, yani Ankara tavrı dediğimiz tarzla birçok da şey geliyor, tepik geliyor. O da ister istemez kendiliğinden oluşuyor. İyi çalışmalar, görüşmek üzere.